YouTube Astro Deha'ya hepiniz hoş geldiniz. 30'unda gerçekleşen yılın son yeni ayı son derece olumlu, dönüştürücü enerjileri etkili kılacak hayatlarımızda. Merkür ve Satürn'ün arasındaki gergin enerjilerden sonra yaşam yolculuğumuzda şimdi büyük resmi görebilmek, bizi korkularımız, kaygılarımız, baskılandığımız pek çok alışkanlık ve ilişkiler yüzünden gerçek mutluluktan ve başarıdan alıkoyan pek çok enerjiyi arkamızda bırakabilmek için destekleyecek. Jüpiter ve Satürn'ün yansımaları da hayatımızda öncelikleri yapılandırmak, kendimizle ilgili bizi bolluktan, bereketten, şanslı olmaktan alıkoyan farkındalıklar kazanarak bu anlamda zincirleri kırmak için destekleyecek. Yeni ayın şifası 2025 gökyüzü enerjilerini doğru değerlendirmeniz için her birinizin üzerine olsun. 2025'te cesaretli davrananlar, sevip sevildiğinin kıymetinde olanlar, kendi hakkına girmekten vazgeçip kendisiyle barışanlar kazananlar olacak. Haftanın gökyüzü enerjileri, gökyüzünün 12 burcu etkileri tüm detaylarıyla YouTube Astro Deha'da sizlerle. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Haftanın sayı sekansı 1125. Bir güneşin, iki ayın, 5 Jüpiter'in sayısıdır. 1125, zorluklardan sonra gelen ferahlığın, kendi içimizde yaşadığımız acılardan sonra zümrüt anka olup yeniden doğmanın sayı sekansıdır. Yenilenmek, arınmak, kendini yenmek, istediğimiz hedeflerle ilgili konularda yaptığımız yüzleşmelerden sonra madden, manen, ruhen zenginleşmek ve hak ettiğimiz değerleri almak anlamına gelir. Dilerim her biriniz hak ettiğiniz değeri alanlardan, kendisiyle barışıp atalardan gelen zorlayıcı karmalardan şifalananlardan olun. Aldım, kabul ettim, mühürledim. 1125 evet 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 yazalım yorumlara. 2025 yılı boyunca aynı kalacak doğum gününüz ve sayınızla sayı sekansınızı öğrenip her hafta onediyor.com'daki köşemden takipte kalabilirsiniz. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. AstrodehA ailesi haftanın yantrası. Hint yantra koleksiyonumuzdan Shani, Satürn yantra. Doğum haritalarımızda Satürn öğretmendir, bir disiplinli komutandır. Otokontrolümüzü, irademizi, hayat yolculuğumuzu ortaya koyabilmemiz, karşılaştığımız zorluklarda pes etmek yerine mücadele etmemiz için iyi bir Satürn'e sahipsek hayatımızdaki pek çok zorluğun üstesinden gelmekte kararlı davranıp hedeflerimize ulaşırız.
Fakat doğum haritamızda Satürn zayıf ve zararlı bir yerleşimde ise, özellikle doğum haritalarımızda ilk evde yerleştiyse ya da sade sati sürecinden geçiyorsak hayat bize beklenmedik zorluklar getirebilir. Biri bitmeden bir diğeriyle uğraşmak zorunda kalabilir. Hayatı olan hevesimizde tutunmakta zorlanabiliriz. İşte Satürn yantra üzerindeki sayı sekanslarıyla doğum haritamızdaki zayıf ve zararlı Satürn enerjilerini dengeleyen, sade sati sürecinde yaşadığımız zorlukları pozitif bir dengeye getiren bir yantradır. Sizler de doğum haritanızda Satürn'ün hangi konumda olduğunu öğrenmeli, Satürn yantra kullanıp kullanamayacağınızla ilgili bilgi almak için 0212 583 32 75'ten bize ulaşmayı denemelisiniz. Satürn yantranın şifa dolu enerjisi tüm zorluklarınızı kolaylığa, yaşamış olduğunuz gerginlikleri mutluluğa çevirsin. Aldım, kabul ettim, mühürledim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Haftanın kristali Florit Baykuş. Baykuşun bilgeliği, Florit'in gökkuşağı renkleriyle zihinsel anlamda zorlandığımız tüm kaygıları, kendimizle ilgili konularda çelişkileri, bağımlılıklarımızı şu anla birlikte dönüştürsün ve başarının en yüce ve en yüksek halini tüm yaşamsal alanlarımızda etkili kılsın. Özellikle dikkat gerektiren işlerle ilgilenen ve öğrenciler için son derece faydalı olan florit kristali, kişinin karmaşık işlerle uğraşmasında da netlik kazanmasına yardımcı olur. Beyin hücrelerinin elektrik yükünü uyarır ve daha fazla yaşam enerjisini ruhlarımıza taşır. Florit özellikle uyum ve denge çalışmalarında, meditasyonla ilgili konularda ve psikolojik rahatsızlıkların şifalanmasında da kullanılan bir kristaldir. Florit'in güçlü enerjileri baykuşun bilgeliğiyle tüm yaşamsal alanlarınızda etkili olsun. Aldım, kabul ettim, mühürledim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Sizler de kristallerle ilgili merak ettikleriniz için astrodehastore.com'u ziyaret edip bize ulaşıp bilgi sahibi olabilirsiniz. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Mars'ın çocukları Koçlar. Gökyüzü bu hafta işinizle ilgili konularda büyük fikirlerinizi ortaya koyup kabul olabilecek güçlü yansımalarla destekliyor sizleri. Kendinizi özgürce ifade ederken gereğinden fazla büyük cümleler kurmamaya ve hiç kimseyle sen ben yarışı içerisinde bulunmamaya özen gösterin. Tevazu size çok şey katacaktır. Ve 30'unda gerçekleşen yeni ay enerjisiyle birlikte atalarınızdan gelen miras, taşınmaz mallarla ilgili konular size büyük faydalar sağlayabilir. Özellikle hayalleriniz neler?
Uyumlu olmayan, size uymayan düşünceleri, yapıları bırakmanız için gökyüzü hafta boyunca destekliyor sizleri. Özel yaşamınızla ilgili konularda kendinizi doğru ifade edemediğinizi düşünüyorsanız eş veya sevgilinizle bunu açıkça konuşmalı, ortak noktalarda buluşmaya odaklanmalısınız. Sağduyu, dinlemek ve başkalarını ilişkinize dahil etmemek size çok şey kazandıracaktır. Ve özellikle sizlere tavsiyem bu hafta finansal konularda kararlar alırken aceleci tavırlar içerisinde olmamanız. Sağlıkla ilgili konularda ise Marsiyen enerji özellikle ağız ve diş sağlığı ile ilgili hassasiyetlere dikkat diyor sizlere. Haftanın sayı sekansı 1125'in enerjisi sizlerle olsun. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Venüs'ün çocukları boğalar. Gökyüzü bu hafta finansal konularda dikkatli olmanız gereken enerjileri barındırmakta. Beklenmedik harcamalar, profesyonel yükümlülüklerinizi dengelemekte zorlanabilirsiniz. Özellikle Jüpiter ve 11. evinizdeki Satürn'ün açıları size kolaylıklar sağlayacak yeni imkanlar, finansal konularda ek gelirler elde edebilecek yansımalarla güçlendirecek sizleri. Endişelerle, kaygılarla kendinizi bunaltmak yerine çalışma hayatınıza, evrene ve kendi yeteneklerinizle ilerleyeceğinize güvenerek hareket edin. Özellikle hafta boyunca tartışmalara yatkın yakınlarınızdan uzak durmalı, tartışma ortamlarıyla zaman kaybetmek yerine işinize, eğitiminize odaklanıp elinizdeki işleri tamamlayıp yeni bir döngünün içerisinde yer almak için cesur davranmalısınız. Ayrıca bu hafta borç vermekten uzak durmalı, hiç kimseye arabuluculuk yapmamalısınız. Sizlere tavsiyem özel yaşamınızla ilgili konularda da gökyüzü sizleri desteklerken isteklerinizi, arzularınızı, ortada var olan sorunları konuşun, çözümleyin. Her şeyden önce kendi değerinizin farkındalığıyla ilerleyin. Haftanın sayı sekansı 1125, 1125 enerjisi kuşatsın sizleri. Aldım, kabul ettim, mühürledim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Merkür'ün çocukları ikizler. Gökyüzü bu hafta Satürn'ün enerjisiyle kariyer hayatınızda uzun vadeli başarılar ve önemli projelerle ilgili fikirlerle alakalı destekleyecek sizleri. Kendinizi ifade ederken olabildiğince doğal ve samimi olmaya özen gösterin. Kimsenin etkisi altında kalmayın. Kendinizi sakinlikle ifade edin. Hayallerinize adım adım yaklaşmanız için desteklenirken Satürn'ün enerjisiyle kendinize zaman ayırın.
Yanlış düşüncelerden uzaklaşın ve başkalarının korkularının sizi yönlendirmesine izin vermeyin. Ve bu hafta özellikle iş ve eğitim hayatınızda gösterdiğiniz çabaların karşılığını almaya hazır olacağınızın idrakinde olun. Bunun yanı sıra özellikle 12. evinizdeki gezegen yerleşkeleriyle kendinizi psikolojik olarak çok fazla zorlamamaya, başkalarının almadığı sorumlulukları üzerinize yıkıp da kabullenmemeye dikkat edin. Aldığınız sorumluluklar psikolojinizi etkileyebilir, özel yaşamınızda da bu durumdan kaynaklı gerginlikler ve huzursuzluklar yaşayabilirsiniz. Sağlıkla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca ayaklar ve eklemlerle ilgili hassasiyetlerinizi önemsemeniz adına uyarıyor sizleri. Özel yaşamınızda bekarsanız duygusal yakınlaşmalar yılın son yeni ayının hediyesi olabilir sizlere. Akışta ve kabulde kalın. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Ayın çocukları yengeçler, gökyüzü bu hafta Merkür'ün ve Jüpiter'in yansımasıyla sağlıkla ilgili konularda daha hassas ve dikkatli olmanız adına uyarıyor sizleri. Özellikle kronik rahatsızlıklarınız varsa lütfen bedeninizi, ruhunuzu dinleyin ve tedavilerinizi ihmal etmeden hareket edin. Satürn'ün doğum haritalarınızda yüksek öğretim evinizdeki etkisi iş ve eğitim hayatınızda uzun vadeli hedeflerinize yönelik temelli bir yaklaşım içerisinde olmanın önemli avantajlarıyla karşılaşabileceğinize işaret etmekte. Sizlere tavsiyem yaralı şifacı Şiron'un da etkisiyle iş hayatınızda, özel yaşamınızda, eğitim hayatınızla ilgili konularda bir iyileşme döngüsünde olduğunuzu bilin. Zorluklar karşısında pes etmek yerine mücadele etmeyi seçin. Hafta başlarından itibaren iletişime vereceğiniz önem hem işle ilgili konularda sorunların çözümlenmesi hem de ailenin taşınmaz malları ve ortak kararlarla ilgili meselelerin çözüme kavuşmasını sağlayacak güçte. Özel yaşamınızda ise ne istediğinize karar vermeden keskin ve önemli konuşmalar yapmamanız adına gökyüzü uyarıyor sizleri. Haftanın sayı sekansı 1125. 1125 arınmanın ve güçlü başlangıçların habercisi sizler için. Akışta ve kabulde kalın. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Güneşin çocukları aslanlar. Merkür ve Jüpiter'in yansımasıyla hayatınızın iş ve eğitimle ilgili noktalarda hem iyi hem de zorlu enerjileriyle karşılaşabilirsiniz bu hafta.
Benim sizlere tavsiyem resmin bütününü görmeye çalışmak. Küçük ayrıntılara takılıp kalıp sizden beklenenlerle ilgili istekler söylendiğinde bunu eleştiri olarak algılayıp da yanlış tepkiler vermeyin. Özellikle arkadaşlarınızın etkisi altında kalarak vereceğiniz yanlış tepkiler iş hayatınızda yanlış seçimler ve imajınızın zedelenmesine sebebiyet verebilir. Kontrolü sakinlikle dengede tutun. Ve özellikle finansal konularla alakalı gökyüzü hafta boyunca alacak verecek dengesini sağlamak, önemli ve keskin yatırım planları içerisinde bulunmamak adına uyarıyor sizleri. Bilmediğiniz alanlara yatırım yapmaktan, anlık dürtülerle bir anda kendinizi borca sokmaktan uzak durun. Özellikle Şiron'un enerjisi ruhsal anlamda yaralarınızın şifalanması, daha anlayışlı davranmayı, yaptığınız yanlışları, kişisel ve özel hayatınızdaki problemlere sebebiyet veren tavırlarınızı fark ettirecek sizlere. Her zaman dönüşmek mümkün. Yeter ki fark edin, isteyin ve gökyüzü sizi desteklerken Şiron'un enerjisiyle şifalanmaya niyet edin. Haftanın sayı sekansı 1125. Size şifayı, sevgiyi, birliği ve beraberliği getirsin. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Merkür'ün çocukları Başaklar. Gökyüzü haftanın ilk gününden itibaren ev ve kariyer hayatınızla ilgili konularda sizi doğru yönlendirecek, karanlıklardan aydınlığa çıkartacak enerjileri barındırmakta. Özellikle pazartesi gününden itibaren iş ve eğitim hayatınızda doğru ve yerinde iletişim, özellikle haklarınızla ilgili noktalarda kararlı tavrınız üzerinizde oynanmak istenen pek çok oyunu bozabilir, arzu ettiklerinizi, hak ettiğinizi almanın mutluluğuyla özgüveninizi yükseltip yeni bir başlangıç içerisinde olabilirsiniz. Ayrıca Satürn'ün ortaklıklar ve ilişkiler konusunda size vereceği destek, yanlış insanlarla ilişkilerinizi noktalayıp sizi seven, kıymetinizi bilen kişilerle ilişkilerinizi güçlendirmenize yardımcı olacak. Şiron özellikle finansal iyileşmeyi mümkün hale getiren enerjilerle kaybettiğiniz pek çok değeri ruhsal, maddesel kazanmanızı sağlayacak güçte. Özel yaşamlarınızda ise bekarsanız açık niyetli olun. Kalbinizi aşka açın. İletişimin anahtar olduğunun idrakiyle dinleyin, anlayın. Korkularınızın üstesinden sevgiyle gelmeye olsun gayretleriniz. Haftanın sayı sekansı 1125. 1125 enerjisi arınma ve yeniden başlama zamanı sizler için. Akışta ve kabulde kalın. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.
Venüs'ün çocukları teraziler, değişim enerjisiyle karşı karşıya olduğunuz bir haftadasınız. Pazartesi gününden itibaren iletişim, kendinizi doğru ve nezaketli bir şekilde ifade etmek, iş ve özel hayatınızda dikkatleri üzerinize toplamanızı, hayranlık kazanmanızı sağlayacak. Pek çok problemi iletişimdeki başarınız sayesinde çözümleyecek ve insanların size duyduğu hayranlıkla özel yaşamınızda bekar bir teraziyseniz anlamlı rastlantılarla, hoş yaklaşımlar içerisinde olacağınız jestlerle karşılaşabileceksiniz. Fakat Satürn gökyüzünün enerjileriyle kendinize bakmanız, aldığınız kararları hızlandırmanız, mağdur edebiyatı içerisinde olmadan hak edene hak ettiği gibi davranmanız adına destekliyor sizleri. Sizlere tavsiyem sağlıkla ilgili konularda da endişelendiğiniz bir alanda alacağınız güzel haberlerle sevinebilirsiniz. Daha sağlıklı bir yaşam tarzını benimsemeli, eğitiminizle ilgili konularda tereddütleriniz varsa uzmanlarla iletişime geçip bu anlamda düşünceleri netleştirip harekete geçmelisiniz. Özel yaşamınızda ise şefkat yeniden tanımlanıyor. Şifanın akışına ayak uydurun, güzellikleri aşk da hayatınızın merkezine taşımaya olsun gayretiniz. Aldım, kabul ettim, mühürledim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Mars'ın çocukları akrepler. Pazartesi gününden itibaren çarşambaya kadar finansal konularla ilgili noktalarda olumlu gelişmeler sizleri karşılıyor. Beklediğiniz ödemeleri alabilir, zam veya terfi ile ilgili güzel haberler alarak kaybettiğiniz umutlarınızın yeşermesiyle yeni bir döngünün kapılarını aralayabilirsiniz. İş ve eğitim hayatınızda hafta boyunca yaratıcı olmalı. Satürn'ün enerjisiyle kendinizi net bir şekilde ifade edebilmenin, ortaya koymakta zorlandığınız yeteneklerinize güvenerek ilerlemenin büyük avantajlarına da hazır olmalısınız. Özellikle Jüpiter ve Satürn arasındaki açılar aile hayatınız ve arkadaşlık ilişkilerinizde gereğinden fazla cömert davranmamanız adına uyarıyor sizleri. Kendiniz için yapmadığınız fedakarlıkları yapıp haklıyken haksız duruma düşebilir. Özel yaşamınızda da iyi niyetinize karşılık aldığınız tepkilerden kaynaklı huzursuz edici enerjilerle üzülebilirsiniz. Denge önemlidir. Kendiniz için yapmadığınızı başkaları için yaparken iki kere düşünün. Ve Şiron'un şifacı enerjileriyle içgüdülerinize güvenmeli, sizi güçlendiren her şeye zaman ayırma kararlılığını seçmelisiniz. Haftanın sayı sekansı 1125. 1125 enerjisiyle arınma, şifalanma, köklenme zamanı sizler için.
Jüpiter'in çocukları yaylar. Gökyüzü bu hafta kozmik değişimlerle arındıracak sizleri. Zihinsel olarak, ruhsal olarak arındığınızı hissedecek, ortaklıklarla ilgili yaşadığınız gerginliklerin altında yatan gerçekleri öğrenerek haklarınıza sahip çıkabileceksiniz. Uyum, akılcı yaklaşım ve iletişim dengeleri yeniden yapılandırmanızı sağlayacak. Merkür'ün Jüpiter'le açıları özellikle ev hayatınızla ilgili konularda özgürlüğün, adaletin, karşılıklı anlayışın yapılanması adına destekleyici enerjiler olarak yansıyacak sizlere. Bu enerjiler sizleri desteklerken bu anlamda rahatsızlıklarınızın üzerinde durmalı, sorunlar büyümeden üzerinde titizlikle durup çözüm odaklı yol almalısınız. Salı gününden itibaren finansal konular, aileyle ilgili meseleler, teknolojiyi kullanırken yaptığınız yaklaşımlar ve öğrenmeniz gereken konularla ilgili temalar gündeminize gelebilir. Geride değil, ön planda olmak istiyorsanız öğrenmeye açık davranmalı, ön yargılı tavırlarıyla sizi kendine benzetmeye çalışanlara karşı da temkinli davranmalısınız. Şiron yaratıcılık sektörünüzde doğru seyrine başlarken şimdi huzur, mutluluk ve başarı seçimlerinizde ve yeteneklerinizi ortaya koyma şeklinizde ilerleyecek. Tüm parçalarınızı kırıldığı yerden toparlamaya hazır olmalı, kalbinizden geçen niyetlerin kabul olabileceğinin yüksek idrakiyle yol almalısınız. Haftanın sayı sekansı 1125. 1125 enerjisi şifasıyla gelsin sizlere. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Satürn'ün çocukları Oğlaklar. Merkür'ün ve Jüpiter'in enerjisiyle iş hayatınızda bilinçaltınızdaki korkularınızı dönüştürecek, hatta sizi zorlayacak enerjilerle fark edemediklerinizi kabule geçeceğiniz enerjiler söz konusu. Bu durum sizin için bir kırılma noktası anlamına gelebilir. Zihinsel ve duygusal dengeyi yapılandıracağınız, Satürn'ün sizi kelimelerinizle daha güçlü ve olumlu şekilde ifade edebilme gücünden yararlanacağınız enerjiler söz konusu. Temkinli hareket etmeli, içgüdülerinize, gördüklerinize akılcı yaklaşımlarla sakinlikle gözlemledikten sonra tepkiler vermelisiniz. Bu hafta iş değişikliği, işle ilgili keskin ve gerici çıkışlarda bulunmaktan uzak durmanız adına da gökyüzü uyarıyor sizleri. Özellikle sizlere tavsiyem Şiron'un Koç burcunda doğru seyriyle beraber aile meseleleri, Duygusal bağlar ve bu anlamda yaşadığınız kırgınlıklarla ilgili yaralar sarılmaya başlıyor. Canınızı acıtan her şeyin canınız acıyacağını bilmeli, adaletin keskin bir kılıç olduğunun idrakiyle merhametsize merhamet etmeden, merhametini sizden esirgemeyenle ilişkilerinizi güçlendirmelisiniz. Gökyüzü hafta boyunca endişeleri bırakmaya, yaşamınızı daha sağlıklı temellerle yapılandırmaya davet ediyor sizleri. Ve sağlıkla ilgili konularda güzel haberler, enerjinizin yenileneceği etkiler hafta boyunca sizden yana. Akışta ve kabulde kalın. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Uranüs'ün çocukları kovalar. Gökyüzü bu hafta arkadaşlık ilişkilerinizde dikkatli olmanız, mesai arkadaşlarınızla dostlarınız arasındaki dengeyi korumanız adına uyarıyor sizleri. İş hayatınızda, eğitim hayatınızda net bir hedefiniz yoksa savrulup gidebilirsiniz, aman dikkatli olun. Özellikle Jüpiter ve Merkür arasındaki açılar sosyal hayatınız, arkadaşlıklar ve dostluklarla ilgili konularda dengeleri sağlayamazsanız gerginliklerle sınanacağınız noktasında uyarıcı enerjilerle dolu. Ve Satürn'ün enerjisi parayla ilgili konular, taşınmaz mallar, resmi kurumlarla ilgili konularda dikkatli olmanız adına uyarıyor sizleri. Daha kontrollü olmalı, eksiklikler varsa elinize geçen parayı bunları tamamlamak için değerlendirmeye, biriken borçlara yenilerini eklememeye özen gösterin. Jüpiter'in Satürn'le açıları özel yaşamınızda eş veya sevgilinizin vurdum duymaz tavırları ve finansal konularla ilgili noktalarda fikir ayrılıklarıyla gerginliklere sebebiyet verebilir. İyi haber şu ki yaralıların şifacısı Şiron başkalarıyla yarışmak yerine kendinizi şifalandırmak, ayrı düştüğünüz fikir ayrılıkları veya fiziksel olarak yaşanan gerginliklerden dolayı uzak düştüğünüz dostlar, sevdiklerinizle ilişkilerinizi güçlendirecek ve daha güçlü bağlantılar kurmanızı sağlayacak. Şimdi konuşmalarınızda sakin ve yumuşak yaklaşımlar içerisinde olmalı, kaygılarınızı ve korkularınızı kendi içinizde hissettiklerinizi samimiyetle aktarmalısınız. Yapın ki sevgi kazansın, yapın ki aşk kazansın. Neptün'ün çocukları balıklar, pazartesi gününden itibaren kariyer ve eğitim hedeflerinizle ilgili konularda çelişkiler yaşarsanız fırsatları değerlendiremez, yanlış tepkiler verip önemli fırsatların elinizden kayıp gitmesinin pişmanlığını yaşarsınız, dikkatli olun. Satürn daha disiplinli ve özgüvenli olmanız adına davetkar enerjilerle desteklerken sizleri Bu enerjiden olabildiğince faydalanmaya gayret göstermelisiniz. Salı ve Perşembe günleri imza atarken, konuşmalar yaparken aşırı derecede detaycı olmamalı, anladığınız konuları tekrar tekrar zihninizde baskılayıp da yanlış söylemler ve yaklaşımlarla iyi bir izlenim bırakmamaya gayret etmelisiniz. Sağlıkla ilgili konularda özellikle mide, şişkinlikle ilgili hazım problemleri bu hafta zorlayabilir sizleri. Uzman bir diyetisyenin tavsiyesiyle daha sağlıklı bir yaşam tarzınızı benimsemek en yüce hayrınıza olacaktır. Ve yaraların şifacısı Şiron, finans ve maddi değerlerle ilgili konularda desteklemeye, toparlanmaya, yeni kaynaklarla kazanımları arttırmaya destek verecek. Özellikle iletişime önem göstermeli, özel yaşamınızda gurur yapmak yerine sevgiyi güçlendirmek için gayret gösteren taraf olmayı seçmelisiniz. Haftanın sayı sekansı 1125. Güzellikleriyle, şansıyla sizlerle olsun. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.